Manisa İl Sağlık Müdürü Doçent Doktor Emre Erkuş, Manisa'da sağlık alanında yapılacak ve yapılması planlanan hizmetleri anlattı. Manisa'da sağlık tesislerindeki eksiklikleri giderecek projeleri sürdürdüklerini dile getiren Erkuş, Salihli, Akhisar ve Saruhanlı'daki hastanelerin projede hangi aşamalarda olduğunu açıkladı.
Salihli'nin hastanesi ihaleye çıktı. İhalesinde bir e, şu anda e, bakanlığımız iptal etti. Ancak yenilenme sürecinde hızlı bir şekilde yapılıp firmaya teslim edilecek. Yine eksik olan Akhisar binamız, eski olan bir binamız var. İki tane ayrı bir bölgede. İnşallah orayı da e, Sağlık Bakanlığımız Yatırımlar Genel Müdürlüğü projesi bitti. Proje aşaması bitti. Şu anda ihale aşaması. İnşallah birkaç ay içerisinde de onun da ihaleye çıkmasını bekliyoruz. Saruhanlı Devlet Hastanesi elli yataklı olarak da oranın yatırıma dahil edildi. Ee, Cumhurbaşkanlığımızın e, Yatırımlar Genel Müdürlüğü ile beraber şu anda Sağlık Bakanlığımıza koordineli bir şekilde çalışmaları, e, belediyelerden, diğer kamu kurumlarından alınacak evrakları bakanlığımıza gönderildi. İnşallah onu da şu anda proje aşamasına geçildi.
Erkuş, Alaşehir ilçesine ağız ve diş sağlığı merkezi kazandırılacağını belirtti.
Alaşehir ilçemize e, ağız diş sağlığı merkezi ilçelerimizden, büyük ilçelerimizden Alaşehir'de yoktu. Alaşehir'e şu anda Cumhurbaşkanlığı yatırıma dahil edildi. E, firma geldiler. Şu anda sondaj işlemleri için başladılar. İnşallah Alaşehir ilçemize de bir ağız diş sağlığı merkezi kazandırılacak.
Doçent Doktor Emre Erkuş yaptığı konuşmada merkezdeki Şehzadeler ve Yunus Emre ilçelerine yapılacak ve yapılması beklenen yatırımlara da değindi.
İnşallah bundan sonraki süreçle ilgili olarak eksik olan e, merkezde Şehzadeler bölgesinde bir ağız diş sağlığı merkezi e, planımız var. İnşallah onun için gayret ediyoruz e, milletvekillerimizle birlikte. Yunus Emre bölgesinde ruh sağlığı binamız malumunuz olduğu üzere artık orası bölge hastanesi e, ve bunun yenilenmeye ihtiyacı var yatan hasta bölümlerinde. Onun için de İnşallah Akgedik bölgesine doğru bir bölgede bir yatırım planı var. Şu anda mecliste kararı. Onunla ilgili şu an imar aşaması bir otuz gün kırk beş gün civarında bitecek beklenen. Ondan sonra da inşallah proje aşamasıyla beraber ihale süreci başlayacak. Ve Manisa'daki tüm binalar yenilenmiş olacak bu süreçle beraber.
İl Sağlık Müdürü Doçent Doktor Erkuş, doktor sayısının yetersiz olduğu ilçelere Haziran ayı içerisinde doktor ihtiyacının giderileceği bilgisini verdi.
İnşallah Haziran ayında iller arası atama ve mecbur hizmet süreçleriyle beraber Demirci, Gördes, Soma bölgelerinde doktor kazandırmak için gayret ediyoruz.
En iyi sağlık hizmetini sunmak için çalıştıklarını belirten Erkuş, Manisa dışına sevk edilen hasta sayısının azaldığını belirtti.
Temel gayemiz burada sağlık hizmet sunumunu vatandaşımızın Manisa ilinde sağlamak.
Olabileceklerin çok ekstrem, çok uç örnekler olmadığı sürece vatandaşlarımızın e, il dışına sevkini önlemek. Bu konuda geldiğimiz günden yap, bu zamana yaptığımız çalışmalarla beraber yüzde otuz sekiz civarında diğer illere sevki azaltmış durumdayız. Bu da bizim için bir avantaj, bir faydalı bir durum, bir nokta.